Galatasaray'ın sekiz numara adayı belli oldu. Nabil Fekir. Sacha Boey ve Bakambu satışlarından otuz beş milyon euro net gelir elde eden Galatasaray, finansal fair play konusunda rahatladı. Sezon sonunda takıma seviye atlatacak bir orta saha transfer ederek Torreira'nın mükemmel performansını da bir kademe daha yukarı çekmeyi planlayan Cimbom, bir dönem yetmiş milyon euroluk piyasa değerine ulaşan yıldız orta sahaya kancayı taktı. Avrupa'da sürekli başarılı olacak bir yapı oluşturmaya çalışan ve bu doğrultuda çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Nabil Fekir'i listesine aldı. Güncel piyasa değeri on iki milyon euro olan yıldız oyuncunun C V'sinin dolu olması Galatasaraylıları heyecanlandırıyor. Kariyerini İspanya'da Real Betis formasıyla devam eden otuz bir yaşındaki Fransız futbolcu için satın alma opsiyonlu kiralama teklifi sunulacak. Dünya devinin yıldızı Galatasaray'a. Galatasaray on numara pozisyonuna takviye yapmak için rotasını İngiltere Ligi'ne çevirdi. Sarı Kırmızılıların Premier Lig ekibi Arsenal'de kariyerine devam eden yirmi dört yaşındaki orta saha Emile Smith Rowe'u listesine aldığı iddia edildi. Hasan oyuncuyu ilk etapta şarta bağlı satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. bir seksen iki boyundaki futbolcunun Arsenal'de olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar sürüyor. iki bin yirmi ikide kırk milyon euro ile en yüksek değerine ulaşan yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri ise yirmi beş milyon euro. Daha önce Huddersfield ve Leipzig formalarını da giyen Emile Smith, kariyeri boyunca kırk bir gol atıp yirmi üçte asist üretti. Öte yandan Smith'e adadan da bazı kulüplerin talip olduğu belirtiliyor. Galatasaray'dan Orkun Kökçü bombası. Galatasaray'ın Portekiz Ligi takımlarından Benfica'da forma giyen Orkun Kökçü için devreye girdiği iddia edildi. Sarı Kırmızılıların milli futbolcu yeni sezonda bir yıllığına kiralamayı hedeflediği öğrenildi. yirmi üç yaşındaki orta sahanın Portekiz ekibiyle ipleri koparmak üzere olduğu ve yeni takım arayışına başladığı haberleri basına yansımıştı. Bu durumu fırsat bilen Galatasaraylı idarecilerin kısa süre içinde Benfica'ya kiralama teklifi yapacağı belirtildi. Milli futbolcunun da Türkiye seçeneğine evet demesi bekleniyor. Cimbom bu transferi gerçekleştirmesi durumunda çok önemli bir orta saha alternatifini takıma kazandırmış olacak. Galatasaray'ın Avrupa'da önemli bir piyasası bulunan milli yıldızı Şampiyonlar Ligi faktörüyle ikna etmeyi planladığı kaydedildi. Güncel piyasa değeri otuz milyon euro olan milli oyuncunun kulübüyle olan kontratı ise iki bin yirmi sekizde sona erecek. Orkun Kökçü sezon başında Feyenoord'dan Benfica'ya yirmi beş milyon euroluk bonservis bedeliyle transfer olmuştu.
Galatasaray O'Riley ile masada. Orta saha arayışlarını sürdüren Galatasaray ile ilgili adadan flash bir iddia geldi. İngiliz medyasında yer alan habere göre Galatasaray ve Atletico Madrid Celtic forması giyen Matt O'Riley ile ilgileniyor. yirmi üç yaşındaki orta sahanın kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona eriyor. O'Riley bu sezon İskoç ekibi Celtic adına on bir gol atarken on dörtte asiste imza attı. Ocak iki bin yirmi ikide Celtic'e bir nokta sekiz milyon euro karşılığında transfer olan O'Riley, orta sahanın merkezinde görev yapıyor ve ağırlıklı olarak sol ayağını kullanıyor. yirmi üç yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise on üç milyon euro. Galatasaray'dan Moder hamlesi. Galatasaray'da orta saha transferi öncelikli hedef haline geldi. Transfer çalışmalarını detaylı analizler ışığında sürdüren ve bu kez karavana atmaya hiç niyeti olmayan Cimbom rotayı adaya kırdı. Premier Lig ekiplerinden Brighton'da görev yapan Jakub Moder Galatasaray'a önerildi. Takımıyla iki bin yirmi beş yılına kadar kontratı bulunan Polonyalı futbolcu ayrılmak istiyor. yirmi beş yaşındaki yıldız menajerler aracılığıyla Aslan'a önerildi. iki bin yirmide kendisine on bir milyon euro bonservis ödenen Moder'in satın alma opsiyonuyla kiralanma ihtimali de seçenekler arasında yer alıyor. Bir dönem oynadığı futbolla yeni Goretzka olması beklenen Moder son dönemde forma şansı bulmakta zorlanıyor. Peki siz Moder hamlesine nasıl bakıyorsunuz? Galatasaray Moder'i alsın diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan Jorginho bombası. Problem yaşadığı bölgelere takviyeler yapmak için transfer görüşmelerini sürdüren Galatasaray gündemine dünyaca ünlü bir ismi ekledi. Kerem Demirbay'ın performansıyla orta sahada eli rahatlasa da orta sahaya çok önemli bir ekleme yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar Jorginho'yu listesinin üst sırasına yazdı. Tarihin en parlak dönemlerinden birini yaşayan İngiliz devi Arsenal'de forma bulamayan otuz iki yaşındaki futbolcu Galatasaray'a yeşil ışık yaktı. Jorginho'yu kadrosuna katmak isteyen Galatasaray oyuncuyu ikna etmesi halinde bonservis bedeli ödemeyecek. Sarı Kırmızılılar yıldız futbolcunun transferiyle birlikte merkezdeki tüm sorunları çözeceğine inanıyor. Tecrübeli oyuncunun Galatasaray'ın ilgisine sıcak yaklaşması bu transferin gerçekleşme ihtimalini kuvvetlendiriyor. Jorginho'nun sözleşmesi Haziran ayında sona erecek.
Galatasaray yeni Pogba'yla masada. Galatasaray'da altı numara transferinde gündeme gelecek vadeden bir isim geldi. Fransa Lig bir ekiplerinden Strasbourg forması giyen yirmi yaşındaki merkez orta saha Habib Diarra, menajerler aracılığıyla Galatasaray'a önerildi. Strasbourg'dan ayrılmak isteyen genç yıldız adayı için kulübünün on beş milyon euroluk bir bonservis beklentisi var. Maliyeti yüksek olan genç yıldız adayıyla Juventus ve Arsenal'de yakından ilgileniyor. üç sezon önce Strasbourg'la A takım maçlarına çıkmaya başlayan Diarra, geçen sezon otuz maçta üç gol üç asistlik performans ortaya koymuştu. Kulübüyle iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi bulunan Senegal asıllı Fransızın güncel piyasa değeri ise on sekiz milyon euro. Galatasaray'a Icardi için dev teklif. Galatasaray'ın süperstarı Mauro Icardi için Arap kulüpleri kesenin ağzının sonuna kadar açtı. Fahiş fiyatlarla kadrosuna kattığı süper yıldızlarla transfer piyasasının odak noktası haline gelen Suudi kulüpleri, Asya'nın ikonik yıldızı Icardi'ye de transfer teklifi yapmaya hazırlanıyor. Yaz döneminde de oyuncuyu çok isteyen Arap temsilcilerinin Galatasaray'a reddedilmesi çok güç bir teklifle geleceği iddia edildi. Tam elli milyon euro. İtalyan basınında çıkan haberlere göre Galatasaray'la iki bin yirmi altı yazına kadar sözleşmesi olan ve Sarı Kırmızılılardan sponsor desteğiyle birlikte senede on milyon euro net maaş alan Icardi için Araplar kesenin ağzını açtı. Habere göre Galatasaray'a elli milyon euro bonservis ödemeyi planlayan Ronaldo'lu El Nasır, Mauro için de yıllık kırk milyon eurodan üç yıllık kontrat vermeye hazır. Türkiye'deki kaynaklar henüz bu rakamları doğrulamasa da Icardi Arabistan bölgesinden ciddi taleplerin olduğu biliniyor. Kulislerde Icardi için daha önce Paris Saint-Germain'e kırk milyon euro öneren Suudilerin elli milyon eurolara çıkmasının mümkün olabileceği konuşuluyor.